Melodi.
Ne?
Merhaba de arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar. Annemle çubuklarla oyun oynuyoruz ama.
Evet, denge çubuklarıyla oyun oynuyoruz değil mi bir tanem?
Evet.
Diz üst üste.
Oyun koyuyor.
Evet, koyuyor Melodi.
Üst üste koy.
<clears throat> Ne yapacaksın? Onları üst üste dizip kule mi yapacaksın kızım?
Evet.
Hmm. Sonra?
Şuraya bunu da yapıyordum.
Evet.
Şunu yapıyordum.
Hı hı. Aa, çok güzel. Harika gidiyorsun. Devam et. Şuralara da koyalım mı birer tane yanlarına? Bak şu şekilde buraya. Sen de diğer tarafına koyabilirsin.
Buraya.
Evet.
Buraya.
Ama önce şu kenarları da onlara eşitleyelim mi Melodi?
Evet. Eşektim.
Bak ama biraz daha yükselt. Bakalım ne kadar devirmeden ne kadar yükseltebiliyorsun. Hayır. Önce kenarla olmadı Melodi. Aa, <laughs> ne yaptı Meloş?
Ne yaptın Melodi bakayım?
<laughs> Daha yapacaktı. <laughs> Abarttı. Abarttı Meloş.
Abarttı.
Anne. Kantinden tekne alınabilir.
Şımardın mı sanki sen biraz? Meloş sen birazcık şımardın mı aşkım sanki? Hı?
Şımarmadım.
Ben de birazcık şımardın gibi ya.
Nasıl?
Neyse biz bozup bozup tekrar yapalım. Size de fikir olsun. Bayağıdır oynuyoruz bunlarla.
Arkadaşlar bu arada ödev vlog istiyor musunuz? Yorumları yazın.
Arkadaşlar biz
Lütfen. Hadi.
Melodi bay bay yap arkadaşlara.
bye bye.
Arkadaşlar ödev vlog isteyip istemedikleri, istemediğinizi e, yorumları yazın.
Dedi Miray. Bay bay.
Bay bay.
Anne yorumlara.